Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte depo yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar siz bir ayıcı, ben bir maden indim arkadaşlar. Madenden de iki diamond buldum arkadaşlar. Evet, tahmin edin nereden buldum arkadaşlar. Maden yapacağımız şu meşale, meşale var ya arkadaşlar. Burayı göz bu tarafta. Buradan aşağıya indim. Buradan şöyle do, şöyle bir do, şekilde kazdım, bebraklarını araştırdım, araştırdım ve madeni inip bulduk arkadaşlar. İki tane diamond'ı. Ama diamond bayağı uğraştırdı beni arkadaşlar. İki tane diamond. Ee, kırk, kırk beş herhalde arkadaşlar. kırk beş tane redstone buldum arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoda da şu şu hıya, şu evi şuraya görüyor musunuz arkadaşlar şunu? Bunu görüyorsanız bunu tam şey yapacağız arkadaşlar. Tamir etmeye çalışacağız arkadaşlar. Ben bir tane Diamond'dan bir kılıç yapsam mı arkadaşlar? Videoyu e, e, şey haritayı paylaştık, paylaşacağım arkadaşlar. O on birinci bölümde siz Diamond bulus, bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bugün mü paylaşsam? Ha bu arada yatayım arkadaşlar ben. Diamond'dan kılıç yapma yapayım arkadaşlar. Onları yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Bu arada yirmi sekiz abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Bu arada şuna da bir bakalım. Şu kan şeylere de bir bakalım. Bir dakika, Minecraft duyusu hakikaten bir kalesi kalmış olduk. Yorum yapan kişi yok. Çünkü yirmi sekiz abone olmuş. Neyse arkadaşlar ben yatayım. Arkadaşlar size bir komut da göstereceğim arkadaşlar. Ee, soru, e, o Survival'ın üçüncü bölümü beşinci bölümde göstereceğim arkadaşlar. beşinci bölümünü daha var arkadaşlar. Ee, şey yapacağız. Bugün yine madene ineriz arkadaşlar. Aslında bir inmemesek mi? Şurada bir piston yaptım arkadaşlar ben. Şu yemekleri bir pişirelim. Şu tarlayı da bir tarlayı ek şey yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar durun bakalım, şu tarlayı şey yapalım. Ondan sonra şu tarlayı da şey yapalım, ekelim. An. Abi Allah aşkına bir de kurumusu diye dur. Durun bakalım. Şöyle bir koyalım derken. Abi şaka mısın sen? Neyse.
Bayağı da bir tarlayı bir geliştiriyoruz arkadaşlar. Bu evi ben survival evimizi survival olarak yapmıştım ama buralara cam eklemek istemiyorum arkadaşlar. Çok güzel havalı olsun diye. Bu arada kaybolursak da evin koordinatını aldım. Çünkü koordinatları kullan nasıl mı kullanacaksınız arkadaşlar? T şimdi size ilk başta yeni bir survival'a başladıysanız arkadaşlar slash yapın. T P kendi bildiğiniz komutları yazmayın. Bakın. Bak. S M diyor, S M diyor. Buna basıyorsunuz. bir S iki diyor arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Bir dakika. Ben size şöyle göstereyim. Şimdi şöyle yapıyor. Boşluk bırakıyorsunuz. Komutlar burada gösteriyor değil mi? Şimdi buna basıyorsunuz. Ardından bir de şuna yıka bakın arkadaşlar. Ardından buna bastıktan sonra şöyle bir, bir yer geliyor ya böyle. Bundan bunu burada bunu bulamazsınız. Yani o bak şu işareti bulamazsınız. Onun için şuna şu işarete bastıktan sonra şunu boşluk boşluk yapın. Sonra ardından enter'leyin, e, ileri de diye basın. O koordinatlar çıkıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ben koordinatlarımı buldum. Zaten biliyorum. Koordinatlarım zaten benim evin koordinatları bu arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim. Slash yapın. Kaybolduysanız da şöyle S A yapmanıza gerek yok. E, doksan yetmiş yukarı çizgi yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Bu benim şeyimin kodu. Buraya direkt bakın gördüğünüz gibi buraya ışınlandım. Yani demek istediğim evin kankaya ışınlandım. Ee, bir tane de kazma yapacağım arkadaşlar. Ee, balta, kazma derken balta yapacağım arkadaşlar. Baltam yok. Umarım şurada bir şey vardı benim ya. Bir dakika. Taş baltamamız var. Aa, ne kadar şanslıyım lan. İki şeyimiz var. Ee, şunu ben bu yanıma boşuna taşımayayım. Orada dursun. Şimdi iki sistek alalım şundan bir tane sisteğimizi. Sonra buraya alalım. Abi abi onu alıp da dur bir dakika koyacaksın. Gözünü seveyim. Ee, şuraya taşı buraya geçsin. Tamam, süper. Şimdi iki tane çubuğumuz varken biz bir tane bir balta yapalım.
O baltayı şuraya taşıyalım abi. Sonra komutumuzu yazalım. Şu arkadaşlar slash enchant yazalım arkadaşlar. Çünkü ben hızlı hızlı yavaş yavaş kazmayı hiç sevmem. Bilmeyen arkadaşlar için enchant isminizi yazıyorsunuz. Efficiency Unbreaking Kin diyor arkadaşlar. Şey yapıyorsunuz. Orada bir sürü komutlar çıkıyor. Doğru yazarsanız da şey yapabilir. Her şeyin, her bakın, her malzemenin kendi kendine ait bir tane özelliği vardır. Büyüsü vardır. Şimdi efficiency dört mü? dört basalım. İleri dedik ve büyü basıldı arkadaşlar. Ama ben hile falan yapmıyorum. Çünkü o komutla oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Süper. Benim örsüm olmadığı için örs yapıyorum. Demirim bayağı vardı. Bunu de bayağı bir demir buldum. Şöyle bir şöyle göstereyim. Demir set çektim arkadaşlar. Diamond'da neden kılıç, Diamond kılıç neden yapmıyorsunuz derseniz de haritayı paylaştığımda siz benim iki Diamond'la birlikte kalmayın diye arkadaşlar. Siz bulursanız da Diamond bulursunuz. Hadi yapalım lan bir tanesini. Hadi bakalım. Bir tane yapalım. Bir tane yapalım. Diamond bulmak için bayağı uğraşacağım ama ya. Neyse. Uğraşırız. Bu yatağı da yapacağım zaten yerine. Hmm. E, bunu depo olarak kullanırım. Buraya depo, buraya mı kullanırım? Onu hiç bilmiyorum. Burası ev olarak kullanırım da. Ha ben nereye gidiyorum abi? Bir dakika. Ah, neyse. Bir dakika. Şöyle bir yapalım. Bir dakika. Bende şey varmış. Bir dakika. Bu arada şu oyunun sesi niye böyle anlamadım. Neyse. Kendime bir tane diamond kılıç yapalım. Yapalım. Buna enchant basacağımı hiç düşünmem ama sizin için yaptım ben bunu. Neyse. Bir şunları koyalım. Neyse. Şunları da koyalım. Şunları da koyalım. Aslında basacağım. Basalım arkadaşlar yine. Slash enchant Andro görkem Efficiency üç, Unbreaking üç bastık ve kılıcımız efsane abi, kırılmazlık geldi, çok güzel ya. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölümde at eğitelim mi? Nether'e gidelim mi diyecektim de neyse. At eğitelim mi? İlk atı eğitelim. Aha eğitildi arkadaşlar. Süper. Ama bunu sürmek için arkadaşlar bir dakika. Sizi sev şey yapıyorum arkadaşlar. Sizin için yapıyorum. Neyse sizin için değil ki. Şey de değildir de. Ben bir sonra bir creator'dan creator'ken komutla bir tane el, ayar alabilir miyim arkadaşlar? Ben nedir için malzeme bulacağım. Çok uğraşacağım. Çok yorulacağım ya. Kaybederim ya sonra. Ölürüm. Seriyi bitirmek seriyi bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Onun için geleceğim hemen şey yapacağım. Hiç boş. Aldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve söz arkadaşlar. Bunun üzerinde şeyde bulacağım arkadaşlar. Aslında bir maden şekli mi daha mı iyi olurdu ya? At için bir yer mi yapsam? Şşt, açık. Sen burada dolaş bakalım. Ya şey derken Mobizen daha bu. Neyse. Şey yapmaya bile gerek yok. Ee, nasıl gidiyor arkadaşlar? Ha? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor sizde? Canın sıkılırsa da bu videoyu izlemeyi de unutmayın arkadaşlar.
Kara mı bu? Kara mı bu? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ya pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, like atmayı ve yorum yapmayı, kanalıma abone olun, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yorumlar yapmayı ve şöyle bir like patlamasını istiyorum arkadaşlar Survival serisi için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.